Merhaba arkadaşlar, bu videoda After Effects'te ışığın derinliğini ayarlamayı öğreneceğiz. Gelip burada yine aynı şekilde çift tıklama yaptım dikdörtgenin üzerinde ve bir shape layer oluşturdum. İki tane yazı da yazalım bu şekilde. Sonra üçünü 3D yaptım bu şekilde ve aralarına birazcık mesafe koymam gerekiyor. Türkiye yazısını birazcık öne getirdim. YouTube yazısını da aynı şekilde hepsinin önüne getiriyorum. Evet, şimdi bir tane ışık ekleyelim. New Light Parallel ekleyelim şimdilik. Şurada fall off var. Bu derste bunu öğreneceğiz. Buradan açmasak da ayarlardan açarız. Işığı ekledikten sonra transform kısmını öğrenmiştik zaten. Light Options, fall off diyor. Şu anda benim ışığım zaten parlaklığı çok olduğu için gözüküyor. O yüzden gelip rengini sarı yapalım ki birazcık daha iyi gösterebileyim ben. Işığı birazcık daha da uzak tutmam lazım. Bu şekilde. Sonra burada fall off gelip bunu smooth yaptım. Şu an bakarsanız bunun ne işe yarıyor? Işığın derinliği işte. Siz şöyle düşünün. Mesela bir tünelde bir el feneri açsanız o el feneri yolun başında ışığı daha parlak gözüküyor. Ama yolun sonunda neredeyse ışığı gözükmüyor. Tam şu anda yapmış olduğumuz gibi bakarsanız ışığımız YouTube yazısını tamamen gösteriyor. Türkiye yazısını daha az gösteriyor ve arka planımızı neredeyse hiç göstermiyor. Biz radius kısmını buradan azaltırsak bunun yarıçapını azaltıyor ve daha az mesafede gösteriyor bunu. Mesela buraya kadar gösteriyor. Bunu daha da çoğaltsanız daha uzun mesafede gösteriyor. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da gelip 0 yapalım göstermek için. Fall off distance 0 yaptım. Bu şekilde bakın yavaş yavaş çoğaltınca şu feather gibi yumuşatma yapıyor. Bakın bu ışığımızın yarıçapı şu dairemiz. Bunu bu fall off distance ile feather vererek yumuşatarak çoğaltıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu smooth yerine gelip inverse square clamp yapsanız bu şekilde oluyor. Bunda bunu gelip 0 yapsanız da 1000 yapsanız da bakın değişmiyor. Sadece radius kısmı ile değişiyor. Bir yerine kadar normal gösterip görüyor musunuz bilmiyorum. Burada ışığımızın yarıçapı var ve devamında sayfanın her yerinde o bulanıklaşan kısmı gösteriyor. Smooth kısmında bakarsak bu 1000 olduğu için gösteremedim. 200 yaptım. Şu an bu ışığımızın yarıçapı, bu da ışığın bittiği kısım. İşte bunu sonuna kadar yapıyor. Bunu smooth yerine inverse square yapsak gördüğünüz gibi bu şekilde. Sonra bunu azaltarak şiddetini azaltabilirsiniz. Yine bunun yerini değiştirerek farklı efektler verebilirsiniz. Şimdi gelelim aynı şeyi başka ışığımızda deneyelim. New Light dedim ve spot ışığımızı getirelim. Rengini sarı yapalım aynı şekilde. Bu ışık türümüz zaten hemen hemen demin yaptığımızı yapıyor. Buradaki ayarlarıyla bakın bunun ağzını genişletip daraltabilirsiniz bu şekilde. Bu da feather kısmı aynı şekilde demin yaptığımız gibi yapıyor. Sıfır yapınca normal bir daire oluyor ve hiç doğal durmuyor. %50 yaptım. Bakın ama bunu çoğaltırsam bu yakın mesafede kendisini göstermez bunun Fall off kısmı. Göstermemiz için bunu uzak tutmamız gerekiyor. Bakın, daha uzağa gidince zaten YouTube yazımıza da ışık uyguladık ve burada olunca ışık uygulanmıyor şu an her yere. Sadece bizim arka planımıza uygulanıyor. Türkiye yazısına da azıcık uygulanıyor. Ben bunu işte uzaklaştırdım. Ağzını birazcık kapattım ve şimdi bunu smooth yaparsam gördüğünüz gibi mesafesini daralttı. Işığım buraya kadar iş yapıyor benim için. Gelip radius kısmını daha çok yaparsam ama daha da çok nesnelerin belli olabiliyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş çoğaltıyorum bu şekilde. Fall off distance'te az önce yaptığımız gibi buna feather vererek, yumuşatma yaparak bu alanı genişletiyor ama doğal bir şekilde bunu yapıyor. Bunu da gelip sıfır yapsaydık normal bir daire olurdu. Şu anda bizim yarı çapımız çok az olduğu için sadece yazılarımızı gösteriyor. Onlarda da tam göstermiyor neredeyse. Gelip bunu azıcık yaklaştırırsanız bakın bu şekilde. O yüzden burayı birazcık çoğaltmanız gerekiyor. Daha doğal ışığınızın olması için. Bu da bu şekilde. Gelip inverse square clamp yapsa bu da bu şekilde bunun ağzına göre bunu yapıyor. Deminkinde her yere yapıyordu. Bu sefer ışığımın ağzına göre yapıyor. Gelip başka ışığımı ekleyeyim. Sildim bunu. New Light diyerek point ışığımı ekliyorum. Ambient için zaten bir ayarımız yok. Rengini de sarı yapalım. OK dedim ve ekledim ışığımı. Ayarlarını açtım. Bunun yerini değiştirelim. Bu araya koyalım mesela. Şu an YouTube yazımıza hiç ışık vurmuyor. Buna da çok az vuruyor. Fall off vermemiz lazım ilk önce. Verdikten sonra bu da aynı şekilde ışığın yarı çapını ayarlıyor. Bu da feather kısmı. Hepsinde aynı şey. İşte bu kadar basit bir şekilde doğal ışıkları yaratabilirsiniz. Fotoğraflarınızda veya videolarınızda fark etmiyor. 3D ortamda bu ışıkları kullanabilirsiniz. Bunu smooth'tan inverse yaptım. Bu da bu şekilde oluyor. Bakın, bu radius azaltınca şu ortada bir daire görüyorsunuz hafiften ve onun devamında ışığımız azalmaya başlıyor. Bakın, gördüğünüz gibi o yüzden daha doğal durabiliyor. Bunları kendi başınıza denerseniz zaten mantığını ben anlattığım için anlarsınız ve unutmazsınız. Bakın, bunu daha da geri getirdiğimde YouTube yazısı da gözüktü. Bu dersimiz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sorunuz varsa yorumlara yazın, cevaplarım. Kendinize iyi bakın.